Arasındaki tüm kadınları topluyorlarmış. Kendilerine e, işte seks kölesi veya pazarlarda satmak için kadınları, kızları hepsini topluyorlarmış. Um, yani ben de diyorum ki buradaki A K P'liler İslamiyet'i yaşayamıyorlar. Yani yazık. Bence oraya gitsinler İslamiyet'i, e, Taliban zaten iktidarı ele aldı. İslami şeriat sisteminde e, ülkeyi yöneteceklerini söylüyorlar. Buradan diyorum ki A K P'li kadınlar ve erkekler gidip o İslamiyet'in şeriat e, sistemini yaşasınlar diyorum. Sen ne diyorsun e, İlyas abi?
Şimdi bunlar ne istediklerini bilmiyorlar. Şu anda ne istediklerini bilmiyorlar. Ee, gerçekten bilmiyorlar. Ne istediklerini bilmiyorlar. Şimdi ben bu İslamcı kesimiz diyenler Kur'an'daki İslam'ı bilmiyorlar. Ve Kur'an'daki İslam'ı barış olduğunu, adalet olduğunu, yönetime ehil olanlara verileceğini, şura olacağını söylüyor. Onlar dünya işlerini, yani dünyadaki yapacağı işleri şura ile hallederler. Adı üstünde Şura suresini almış. Şimdi Kur'an'daki, kitaptaki dini bu zihniyet asla sevmez. Asla. Kur'an insana...
E, İlyas abi şeyi soracağım. Niye İslamiyet'in içindeki gibi hareket etmiyor bunlar? Bunlar neden İslamiyet'in?
Şimdi bunlar bunlar daha önceden ataları tarafından İslam'ı yanlış öğretilmiş. Şimdi yanlış öğreti, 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 öğreti e, tamamen uzaklaşmış. Doğruyu söylediğin zaman da kabullendiremiyorsun. Şimdi bunlar Kur'an kursu adı altında tarikatlar, tekkeler, zaviyeler tamamen insanların, çocukların kafasını tamamen değiştiriyorlar. Nasıl değiş? Düşünme algısını yok ediyorlar. Çünkü küçükken işte sürekli sürekli işte Cumhuriyet dinsizliktir, Cumhuriyet gavurluktur, Cumhuriyet laiktir. Şimdi Kur'an dinde zorlama yoktur. Artık hak batil belli olmuştur diyor. Apaçık söz bu. Bu bütün çevrilen meallerde hatalı yerleri de var ama hatalı yerler olsa bile burayı hepsi aynı çevirmiş. Dinde zorlama yoktur. Yanlış doğru bellidir.
Aa, bugün İsa hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi görmek güzel sizleri. Aa, bir de şeyi söyleyeceğim. Ee, yani dediğin gibi